Herkese merhaba. Değişim Avcıları programından, İstanbul'dan hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Biz bildiğiniz gibi her hafta kendine bakmayı ihmal etmiş, aynalara biraz küsmüş, hayatın sorumluluğu karşısında omuzları biraz çökmüş, yaşam enerjisi düşmüş ama değişmek isteyen adayları sokaktan kolundan tutup değişim serüvenine sürüklüyoruz birlikte ve uzman kadromuzla.
Evet. Evet ve bu hafta da Pelin Hanım. Bakalım Pelin Hanım nasıl bir değişim serüveni geçirdi ve finalde onun yakınlarını, dostlarını, arkadaşlarını ve sizleri nasıl bir Pelin Hanım bekliyor? Hep birlikte bunu göreceğiz.
Ah İstanbul, seni seyretmeye doyum olmaz elbette. Ne var ki acelemiz var. Değişim avcıları dönüşmek isteyen adayımızın peşinde. Haydi gelin biraz daha yaklaşalım, onlara kulak verelim. Bakalım nasıl birini arıyorlar, bakalım kimi buldular.
Aslında baktığımız zaman tabii herkesin bir telaşı var, öyle değil mi?
Aslında evet, herkesin telaşı var. Burada amacımız zaten genç ama dudaklarını daha büyük isteyen biri değil.
Değil, aynen, aynen.
Yaşı belli bir yaşa gelmiş. Ha, bu hanımefendi. Merhaba.
Merhabalar.
Aa, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. <laughs> Biraz şaşırdım.
Biz sizi böyle birden durdurduk ama biz bir program yapıyoruz.
Nasıl bir program?
Değişim Avcıları programı. Aslında insanların hayatlarına dokunmak ve onları değiştirmek istiyoruz. Bir bu serüven aslında uzman bir kadroyla birlikte. Hayatınızı değiştirmek ister misiniz?
Yani önce sorunca bir şaşırdım ama nasıl bir değişiklik?
Nasıl bir değişiklik?
Evet.
Ben Doktor Mevlüt Dağ.
Merhaba.
Merhaba. Yüzünüzde şikayetçi olduğunuz bazı alanlarda ne şikayetiniz varsa bunları bir değiştirmek. Tabii ki kalkıp da sizi başka biri yapmak değil. Sizin belki bir 7-10 yaş daha öncesi gibi bir duruma getirmek. Dişlerinizde probleminiz varsa onlara bir dokunmak, yüzünüze dokunmak. Ayşegül Hanım'la bir hayatınıza dokunup yaşantınızda nasıl değişiklikler yapmanız gerekiyor, güzel bir yaşantı içerisinde misiniz, ne durumdasınız diye bakmak gibi böyle bir serüven.
Aynen. Aslında ben de eğer evet diyorsanız, hatta kuvvetli bir evet diyorsanız adayımız olabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Evet, evet, eminim evet. <laughs>
Süper hocam, ne diyorsun?
O zaman bu değişim yolculuğuna beraber çıkalım.
Tamam. Bu arada ben sizin isminizi sormadım.
Pelin Kuşan.
O zaman evet dediniz ve ne yapıyoruz? Ofisime sizi bekliyorum. Ofiste ilk önce işçi olarak bir bakalım hikayeniz ne, nasıl bir yolculuğa hazırsınız. Ondan sonra da sizi Mevlüt Hocama teslim edeceğim.
Çok teşekkür ederim. Tamam.
Harika, tamam. Biz anlaştık.
Değişim avcıları Pelin Kuşan'ı yakaladı. Nasıl bir dönüşüm yaşandı az sonra.
Gözlerinize inanamayacaksınız. Pelin Kuşan'ın müthiş değişimi az sonra. Pelin Kuşan çıktığımız dönüşüm yolculuğunda ilk adımlarını gazeteci yazar, kişisel gelişim eğitmeni Ayşegül Ekinci ile birlikte atacak. Ruhsal dönüşüm süreçlerinde adaylarımıza Ayşegül Ekinci rehberlik yapıyor. Haydi gelin Pelin Kuşan'ın hikayesini dinleyelim.
Pelin Hanım, öncelikle tekrar hoş geldiniz. Tekrar merhaba.
Merhaba Ayşegül Hanım, hoş bulduk.
Şaşırdınız mı? Sizi biz böyle yoldan bulduk ve buraya getirdik.
Ya evet, şaşırdım çünkü böyle hani güzel şeylerin çok beni bulduğuna inanmıyordum galiba. Çok şaşırdım.
Neden inanmıyordunuz?
Yani bilmem, çok başıma gelmedi çünkü. Hani böyle tesadüfen başıma güzel şeyler geldiği çok, hani hep kendi çabamla oluşturduğum şeyler olması gerektiğini belki düşündüm.
O zaman ben şöyle hissediyorum.
Bilmiyorum
Sizin için yeni bir dönemin başlangıcındayız. Öyle değil mi?
diyelim. Zaten onun için buradayız zannedersem.
Harika. Peki şunu merak ediyorum. Pelin kaç yaşında? Pelin'in nasıl bir hayat hikayesi var? Nereden geliyor?
Ah,
Nereye gidiyor demeyeceğim çünkü onu zaten konuşacağız.
evet, ben 42 yaşındayım ama işte 5 ay sonra 43 yaşında olacağım.
Burada bir şey söyleyeceğim Pelin. Gözlerim biraz doldu. Neden?
Gözlerim neden doldu? Ya 18 ay önce babamı kaybettim.
Sağ olsun.
Çok ani, hiç beklenmedik. Hani böyle herkesin hayatında çok özel yerleri olan, tabii benim evliyim, iki kızım var vesaire, ailem var ama tabii ki var. Çok seviyorum onları. Ama babam hani böyle insan hayatında kahramanları olur, böyle hep yanında, hep destek, hele sürekli prensesim diye telefon açan bir insandı. Çok ani, böyle 10 gün gibi bir zaman zarfı içinde babamı kaybettim.
Rahatsızlığı var mıydı?
Hastaydı, ameliyat oldu ve yoğun bakımda koronavirüs kaptı ve 5 gün içinde kayıp gitti. Zor süreçlerdi tabii. Çok yalnız göğüslemeye karar verdik.
Çok zor. Çok süreçte.
Böyle sokağa çıkma yasakları vardı vesaire. Çok zor şeyler benim için. Benim kırılma noktam galiba o. Hani böyle kötü şeyler hep başkalarının başına gelir. Senin başına gelmez modunda hep yaşıyorduk ya. Yani hani
Öyle mi yaşıyordun peki daha önceden? Yani bu babanın vefatı tabii çok büyük bir travma.
yani şeydim, yani şeydim, ben çok içselleştiririm aslında. Hadi mesleğim de gereği aslında içselleştiririm ama insanın başına gelmesi çok başka bir şeymiş.
Bu arada ne iş yapıyorsun? Çünkü biz sormadık bile <laughs> yani o hiç konuşamadık bile.
Öğretmenim. <laughs> Öğretmenim. Evet, çok öğretmenim.
Evet. Ne öğretmenisiniz?
İngilizce öğretmenim.
İngilizce öğretmeni, harika. Ailene baktığımız zaman aile üyeleriyle arandaki ilişkiler nasıl? Babanın dışında, rahmetlinin dışında.
Annemle ilişkim klasik bir anne kız. Benim annem evet çok iyi bir annedir. Çok fedakar bir annedir ama annem çok duygularını ifade edebilen bir insan değildi.
Evet.
Babam gibi değildi. Hani babam çığlık atarak severdi. Ama annem
Bir şey soracağım. Kendini şu anda yalnız hissediyor musun?
Babanın kaybından sonra.
Çok. Yani evet şeyi ve çok kızıyorum diyorum Allah'ım affet tabii ki iki tane çocuğun var. Çünkü şey oluyor hayat senden yola devam etmeni bekliyor.
Evet.
Yani annesin, kayıpların var ama sabah kalkıp o çayı demleyip çocuklarını okula göndermek zorundasın.
Şöyle zaten onu hissettim.
Hissediyorum evet.
Yani bir yalnızlık duygusu, bu boşluk duygusu. Öncelikle şunu söyleyeyim.
Boşluk daha çok.
Yani yas ve kayıp duygusu aslına bakarsan çok kişi bunun farkında değil. Çok büyük bir travma. Ve bu travmadan sonra insanın kendisini tekrar normal hayatına dönebilmesi çok da kolay değil. Yasın evreleri var. Yasla baş etme, kayıp duygusuyla baş etme aslında 7 evreli bir bu serüven veya yolculuk.
Evet. Öyle mi?
Tabii ki yas duygusu aslında herkesin yası kendine göre. Herkes farklı şekilde yaşıyor. Ve şunu söyleyeyim, hayatı boyunca çok sevdiği birisinden sonra o yasın içinde yaşayan ve yas duygusuyla baş edemeyen o kadar çok insan var ki ve hayatları hiçbir zaman eskisi gibi olmuyor. Ben bugün sana aslında bu serüveni ne diyeyim, şöyle bir dokunuşta bulunmak istiyorum. Bir ufak seans yapıp oradaki boşluk duygusu. Çünkü yas duygusunun ilk evresi şok ve şaşkınlık.
Evet.
Zaten o şaşkınlık ve şok bir boşluk yaratıyor hayatta. Onları konuşacağız. Ama öncelikle bizim programımızdasın, buradasın. Neden değişmek istiyorsun? Neden gençleşmek istiyorsun?
Babam için.
Gerçekten.
<laughs> Çünkü o benim kötü görünmeme tahammül edemeyen bir adamdı. Ben doğum yaptım. <laughs> Çok kusura bakmayın biraz
Yo lütfen, lütfen.
perişan haldeyim.
Neden? Zor bir doğum muydu?
Zor doğum, çocuğum hastalıklar geçirdi ve hani o doğum sonrası depresyonu da yaşadığım bir süreç. Hani
Aslında o zaman senin hayatındaki tek kırılma noktası babanın vefatı değil. Ondan önce de kırılma noktaları olmuş.
olabilir. Yani şey hissediyor insan hani ben bu çocuğu nasıl büyüteceğim? İlk bebeğim de oldu.
Evet.
İkincisinde yaşamadım da ben nasıl büyüteceğim? Nasıl başa çıkacağım? İyi bir anne olabilecek miyim? Olacak mıyım? Değil miyim? Perişan kendimi bıraktım ve şey diye hissettim. Artık sen bu pencerenin dışına ait değilsin. Sen içeride durmak ve senin artık başka bir misyonun var. Hayat artık senin bu şekilde minval olacak. Sen çocuğun için yaşamak zorundasın şeklinde ilave ettim de babam yanımdaydı. Ve baktı bana dedi ki yeter dedi.
Evet.
Yani artık sen ilk doğum yapan sen değilsin. Bu başına ilk senin gelmiyor. Kalk dedi gideceğiz. Ve beni nereye?
Pelin bir şey soracağım, unutma.
Evet
Duygusal bir insansın, değil mi?
fazla.
Fazlasıyla. Bence onun üzerinde de biraz çalışmamız gerekiyor. Duygusallık güzel ama her şeyin dengesi. Çok fazla duygusal olduğun zaman dıştan gelen etkenler bizi etkileyebiliyor. Ya o yüzden o duygusallık, fazla duygusallığın üzerinde de çalışmamız gerekiyor. Şimdi lütfen nerede kalmıştın?
İşte babam beni kuaföre götürdü.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet o bebeği dedi yarım saat annem bakabilir biz dedi kuaföre gideceğiz. Ve beni kuaföre götürdü yanıma oturdu.
Evet.
Ve beni değiştir değiştir benim kızımı dedi. Kendine getir dedi kuaförü ve en iyi yani o zaman biz Ispartalıyız bu arada. O süreçte ben de Isparta'daydım.
Öyle mi?
Böyle en iyi çok ünlü bir kuaföre götürdü.
Ve saçlarımı kestirdik, boyattık, kaşlar maşlar. Kendimi çok iyi hissetmiştim. Ya dedim ki demek ki dedim hani böyle ve böyle bir adamdı.
Çok güzel.
Yani kilo alsam kız şey yapardı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda farkında mısın? Babanı konuşuyoruz. Burada sen bir değişim ve gençleşme programındasın. Ve sen şu anda benim karşımda koltuktasın.
Evet.
Aslında ben sana şunu da bunun mesajını vermek istiyorum. Sevgi hayattaki en büyük değerlerden biri. Hatta bence en büyük değer. Maddiyat, kariyer, sahip olduğumuz bütün servetler aslında bir şeye hizmet ediyor bize. Ama sevgi pek çok şeye hizmet ediyor.
Evet.
Çünkü sevgi enerjisi şifa veriyor, enerji veriyor. Ve o enerji aslında kaybolmuyor. O yüzden aslında içindeki boşluk, ben onun üzerine zaten seninle bir çalışma yapmak istiyorum. Bizim kayıplarımız, kayıp zannettiklerimiz, vefat eden yakınlarımız aslında sevgi bağıyla her zaman bizim içimizde, bizim enerji alanımızda.
Evet.
Elini tutmak istiyorum. <laughs> Belki de bize seni yönlendiren babanın ruhu da olabilir.
Belki.
Değişmeni istiyor.
Belki.
Şimdi peki kendine neyin değişmesini istiyorsun?
Yıllardır hep aynıyım. Hep aynı göründüğümü düşünüyorum.
Nasıl yani? Aynı derken bu şekilde toplu saç falan mı yoksa?
Yani yo saçlarım normalde salarım kıvırcık böyle kabarık saçlı. Sonra arkadaşlarımdan biraz tepki gördüm. Çok kabarık saçların böyle bonus kafasın falan deyip son zamanlarda böyle yapıştırmaya başladım. Babam bu saçımdan bu arada nefret ederdi. Saçlarını yapıştırma <laughs> derdi.
Öyle mi?
Senin saçların çok havalı derdi. Bilmiyorum ben bıraktım galiba kendimi. Yani şey evlendin, çocuğun oldu. Tamam hayattaki misyonum.
Nasıl bir evlilik yaşıyorsun?
Evlilik nasıl? <laughs> Valla güzel de zor yani.
Tabii ki güzel diyeceksin.
Şimdi kesinlikle yani düzgün bir adam benim eşim. Ama Türk erkeği.
Buradan eşine mesaj veriyoruz. Düzgün bir adam çok önemli.
Türk ama Türk erkeği.
Evet.
Hani klasik olarak hani o meşrepte yetişmiş. İşte ben erkeğim hani modunda. Hani o noktada
Babana benzeyen bir erkek mi? Babandan farklı mı?
farklı. Biraz farklı. Ama şey anlamında
Baban gibi duygusal değil diye düşünüyorum.
değil.
Değil, değil mi?
Hayır değil. Yani o kadar o daha böyle şeydir böyle hani ayakları yere basan hakikaten böyle düzgün, iyi bir baba kesinlikle.
Şimdi ben şu anda
Ama klasik tamam.
sana hızlı bir çalışma yapmak istiyorum. Çünkü aslında çoğu zaman benim adaylarla konuşmalarım hem onların hayat hikayelerini dinlemek ama aynı zamanda dinlerken böyle çok o önemli kırılma noktalarında devreye girerek aslında bir farkındalık yaratmak ve o farkındalıkla aslında bu içsel dönüşümü ayna tutmak. Evet, çok önemli. Çünkü aslında şimdi pek çok şeyin farkındayız. Belki sen de fark ettin, fark ettiğini düşünüyorum. Öncelikle bir sana kas testi yapmak istiyorum. Şöyle bir, evet babanla ilgili, rahmetliyle ilgili.
Kas testi. Tamam. Tamam.
İki parmağımızı şöyle yapıyoruz.
Şöyle mi?
Bu kinezyoloji testidir, evet. Şu şekilde. Evet dediğimiz zaman bu açılacak. Ben sende yapayım.
Şimdi evet dediğimiz zaman burası açılır. Hayır dediğimiz zaman kapalıdır. Aslında diğer el daha rahat olur.
Şöyle mi yapayım?
Aynen. Evet, evet, evet. Biraz şeysin. <laughs> Evet, evet açılacak.
Yani
Hayır da kapanacak. Peki sana bir şey soracağım. Sen normalde duygusalsın ama olayları içine atan biri misin?
yansıtma. Mesela iş hayatında, okulda, sınıfta çok duygu yani onu çok yansıtan bir insan değilim.
Yansıtmazsın, onu hissettim. Tamam.
İçimde yaşarım daha çok.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben söyledikten sonra söylediğim şeyi tekrar edersen gözlerini kapatıp babamdan sonra kendimi büyük bir boşlukta hissediyorum.
Tabii. Babamdan sonra kendimi büyük bir boşlukta hissediyorum.
Evet, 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 hayır, hayır, hayır.
Evet, evet, evet. Hayır, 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 hayır.
Evet, babamdan sonra kendini büyük bir boşlukta hissediyorsun.
Çok.
Evet, şimdi lütfen gözlerini kapat. Babamı seviyorum.
Babamı seviyorum.
Her zaman çok seveceğim.
Her zaman çok seveceğim.
O vefat etse de benim hayatımın içinde.
O vefat etse de benim hayatım için.
Ve sevgisi hep benimle.
Sevgisi hep benimle.
Babacığım, iyi ki sen benim babam oldun.
Babacığım iyi ki sen benim babam oldun.
Ben değişerek, kendime tekrar bakarak
Ben değişerek ve kendime tekrar bakarak
hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim.
hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim.
Ama sensiz değil, seninle.
Ama sensiz değilsin.
Çünkü sevgim benimle birlikte.
Çünkü sevgim benimle birlikte.
Nasıl hissediyorsun kendini? Lütfen ağla. Ağlamak da çok normal. Çünkü biz çoğu zaman duygularımızı hep bastırarak yaşıyoruz. Özellikle kayıp duygusunu ifade edemiyoruz, anlatamıyoruz.
Ben bir tane bir ablam var. Bir tek onunla konuşabiliyorum galiba. İnce ablam. <laughs> Eğer beni izliyorsa burada İnce ablam ve Mustafa abim.
Öyle mi?
Yani onunla çok paylaşabiliyorum ama artık böyle insanlarla kayıp konuşmak beni yaralıyor. Çünkü insanlar acı yarıştırıyorlar.
Evet.
Yani benim acım senin acından daha büyük. Acı yarışmaz ki.
Kesinlikle. Hep aynen.
Herkesin acısı kendine büyüktür. Hani ben şunu yaşadım, kendi yani çok ilginç tepkiler var. Okulda yansıtmak istemiyorum. Ben orada öğretmenim.
O kadar güzel kendini ifade ediyorsun ki Pelin, sana şunu söylemek istiyorum. Bu konuların içinde hem bu konuların uzmanı olan bir eğitmen hem de aynı zamanda yas ve kayıp kültürü üzerine dünya ünlü isimleri bir araya getirerek doğum ve ölüm eksenli çok ciddi bir araştırma serisi yapan bir yazar olarak. Hepimizin yası, hepimizin kaybı kendine has. O yüzden buradan aslında ben bizi izleyenleri de seyretmek istiyorum. Yası olan, kaybı olan insanları aslında anlayabilmek çok önemli. Onların yanında olabilmek. Bazen öyle bir şey ki senin aklına bir şey gelir. Bir gülüş, bir söz o kadar önemli ki. O yüzden her şeyin başı empati kurabilmek. Aslında bence hayatta her şey için en önemli şeylerden bir tanesi anahtar empati kurabilmek. Ben çok iyi anlıyorum seni. Peki deminki bu çalışmamız Hissettin değil mi?
Hissettim, çok acayip.
Yalnız değilsin.
<laughs> Enteresan bir histi, evet.
Gerçekten yalnız değilsin. Sevgi hayattaki tek gerçeklik. O yüzden belki baban vefat etti ama onun sevgisi her zaman seninle sonsuza kadar kalacak. O zaman Pelin'cim harika bir değişime evet diyelim mi? Şimdi üzüntüyü bir kenara bırakıyoruz.
Evet. Tamam.
Babamızın sevgisi her zaman benim abim de. İnanır mısın kitaplarımda rehberlik ediyor bana. O yüzden ben onu sevgiyle dönüştürdüğüm için zaten çok konuşacağız seninle program boyunca da. Şimdi o zaman değişime evet diyor musun?
Evet diyorum. Evet diyorum.
Kuvvetli bir evet mi?
Çok kuvvetli bir evet.
Kendin için mi, baban için mi?
Hep ikimiz için de.
Süper. İşte ben bunu duymak istedim. İkiniz için de. Tamam. O zaman bundan sonra değişime devam edeceğiz zaten.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Ayşegül.
Doğrusu Pelin Kuşan bize de duygu sağanağı yaşattı. Burnumuzun direğini sızlattı. Hayatta bu da var.